Protein kaçağı önemli. Evet, protein kaçağı neden için olur? Böbreklerde birer milyondan 2 milyon nefron süzgeç hücre var. Hücre. Bunlara nefron denir. Bunlar kişinin kanının 5'te 1'i sürekli böbreklerde döner. Temizlenir filtrelerde. Yani 1440 defa bu 5 litre kan kalp pompalar. Ne yapar? Günde kişinin kalbi 5 litre kanı 1440 defa pompalarsa günde 7 ton 200 litre kan pompalamış demektir. Bu kanın da 5'te 1'i neredeyse 1,5 tonu böbreklerden geçiyor. Bu kadar faal bir organ. Sürekli kanı temizliyor böbrek. Her şeyi yiyoruz maşallah. Sebzeyi, meyveyi de Allah öyle yaratmış. Ve böbrekler harıl harıl çalışıyor. Tık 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 tık. Sanki her hücrenin başında bir mühendis var. Sen işe yarıyorsun, sen işe yaramıyorsun. Ayırıyor, temizliyor, temizliyor, temizliyor. Yani bir böbreğin görevini 1000 tane profesör, doktor bir araya gelse yapamaz. O kadar mükemmel çalışır. Şimdi bu kişi kimyasal ilaç kullanmış da yanlış beslenmişse vesaire vesaire, böbrekler de iltihaplanır, kis oluşur, taş oluşur, kum oluşur vesaire vesaire vesaire. Çeşit çeşit yaralanma olur, şu olur, bu olur. Herhangi bir sebepten dolayı nefronlar görevini yapamazsa protein kaçağı başlar. Yani nefronların tutması gereken protein artık nefronlar süzgeç hücrelerin çapı büyüdüğü için idrar yoluyla dışarı atmaya başlar. Buna protein kaçağı denir. Almanya'dan Yasin isimli bir çocuk 16 yaşında. Bu protein kaçağı vakaları çok. Ama bizim için çok basit hamdolsun. Evet, bugüne kadar protein kaçağı yakalanmış ve iyileşmemiş bir insanla karşılaşmadık bizim ürünleri kullanıp da. Annesi aradı, benim oğlum işte eğer ki bu protein kaçağından kurtulmazsa diyalize girecekmiş, böbrek nakline kadar gidiyormuş zamanla, çok tehlikeli, ne yapacağız dedi. Ağlıyorsa kadıncağız. Panik yok dedim, öyle sorun değil, sorun yapma. Belçika'da bayimiz var, oradan alıp kullanabilirsiniz. Huş seti G. 6 hafta sonra beni aradı, dedi ki dayanamamış tabii. Bakıyor çocuğun durumu biraz iyileşince hastaneye götürüyor. Aa, durumu düzelmiş. Ya problem ortadan kalkmış. Arıyor beni, diyor ki hocam Allah sizden razı olsun. Protein kaçağı artı 3. Yani 1000'in üzerinden geçti mi artı 1, artı 2, artı 3 diye ağır ağır dereceleri var. En ağır durumdaydı. 6 haftada kurtulmuş Yasin. Bana bir mektup yazmışlar, teşekkür mektubu. Doğaltedavi.net'te var. Orada yayınladım. Raporlar var. Burada raporları isteyenler girebilir, görebilir. Sorun yok. Birçok insan bizim ürünleri kullananlar raporlarını gönderiyorlar, yayınlasın, diğer insanlar da bundan istifade etsin diye.